Arkadaşlar çok özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Neyse devam ediyoruz. Bir tane çapa yaptım arkadaşlar ben de hızlısından. Bak kürek işte ben. Ben bir benim su kaynağına ihtiyacım var. Nasıl atlayacaksın şimdi oradan demeyin arkadaşlar. Şöyle. Biraz garip olabilir. Ama şu görünmez zırhı değil de şunu giyeceğim. Evet, bu tüm zırhı çıkartıp bunu geri giyeceğim. Mükemmel. Var mı benim?
Arkadaşlar evet, ilk ekmeğimizi ürettik. Yay! <laughs> Çok iyi ve benim iyi. Arkadaşlar bunu buraya koyayım, ben daha çok şey toplamaya gideceğim galiba. O zaman arkadaşlar hadi gidelim. Arkadaşlar öldüm. Evet, gördüğünüz üzere 1,5 stek kemik topladım. Dayanamayın. Neyse arkadaşlar, hepsini dönüştürdüm de bu ne? <laughs> Bunun anlamını biliyorsunuz, sınırsız kemik tozumuz var artık. Bize imkansız gelmiş olabilir. 3-4 saat arkadaşlar yapabilirsin. Baştan söyleyeyim. 3-4 saat uğraşıyorsun sadece. Arkadaşlar bu benim çok lan. Ha, böyle tutma şeyimiz varmış. Dur lan. Tamam, artık kılıçla kendimizi koruyabiliriz. Sakın düşmeyin.
Kadarında falan. Sadece büyük arkadaşlar. Yine şu anda %4 hasar yemişiz. Bunda 4 piksel gitmiş zaten. Ben daha ne kadar açabilirim bilmiyorum. Arkadaşlar, evet, fark ettiğiniz üzere. Arkadaşlar, iki dakika, ben hepsini büyütüp geliyorum. Arkadaşlar, evet, bitirdim. Gözünüz aydın. O zaman bugünlük videomuz bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bye. Bye.